Evet arkadaşlar, herkese merhabalar ilk önce. Bugün size bu kırlentleri göstermek istiyorum. Yapılışları zaten hesabımda var. Story olarak da var, video olarak da var. Ben bundan 4 tane yapacağım. 2 tane kenarları kahverengi olarak yapacağım. 2 tane de kenarları kiremit rengi olarak yapacağım. Şöyle göstereyim. Bir tane kırlent için benim kırlentimin boyutu 43'e 43'tü. Eni de 43 santimdi. Boyu da 43 santimdi. O yüzden burada tam 25 tane motif var. Ben 2 tane kahverengi yaptım bir koltuğuma, 2 tane de kiremit rengi yaptım. Zaten aynı model. Sadece ara geçişlerini kahveyle kiremit olarak değiştirdim. 2 2. 2 tane hazırladım. 2 tane daha yaptıktan sonra bir kahve ve bir kiremit, sonra bitireceğim. Şöyle bir tane kırlentte 43 santimlik bir yastık boyutu için 25 tane motif gidiyor arkadaşlar. Bu motiften 25 tane yapmanız lazım bir yastık için. Arkasına ip gitmesin diye fazla yapmadım. Birazdan göstereceğim. Daha güzel oldu. Şöyle bir şey o da. Şöyle göstereyim. Arkası şöyle yaptım. Bakabilirsiniz. Şöyle. Arkası böyle file şeklinde yaptım. Ve ben bunu arkasına olarak uyarladım ama bunu normal yastık yüzü olarak da yapıyorlar. Mesela iç yastığı kılıfını beyaz yapıyorlar. Dışındaki fileyi siyah yapıyorlar. Koltuğunuz mesela. Koltuğunuz beyazsa iç <clears throat> kırlentini beyaz yapıyorlar. Dışına fileyi siyah yapıyorlar. Bunu normal yastık olarak her yerde yapılıyor. Ben bunu arkasına yaptım. <clears throat> Şöyle göstereyim. Bundan 25 tane yaptım. Yani 4 yastık için 25 tane hesaplayınca tam bu motiften 100 tane yapmanız gerekiyor. 11-12 tane ip gidiyor arkadaşlar. Bunu ben şöyle yaptım. Bunu göstereyim. Bir de bunun kiremit rengini yaptım arkadaşlar. Bunun da araları kiremit. Gene kenarlarında böyle ton ton var. Kenarlarında fıstık var. Kenarlarına püskül de takabilirsiniz ama böyle şey yaptığınız zaman, fıstık yaptığınız zaman daha bir güzel duruyor arkadaşlar. Bu böyle. Buralarını kapatmadım bilerek. Yastığı içine koyduğum zaman kapatacağım. Şöyle arkasını göstereyim. Bunun da arkası file. Gerçekten bu file modeli çok güzel oluyor. 3 tane başlarda altı çekiyorsunuz bu fileden. Sonra 3 tane zincir çekiyorsunuz. 3 tane zincirden 3. zincire batıyorsunuz. Bu model çıkıyor düzgün bir şekilde. Şöyle 43 santimlik bir yastık boyutu için şurada gördüğünüz, burada gördüğünüz ya da şurada gördüğünüz santim 5 tane motif 45 santim oldu. Bu yüzümü 45 santim yaptım.
Arkadaki fileyi 45 santim yapmıyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Şöyle burada gördüğünüz gibi şura hafif açıp kenarlardan kapattım. Yastığı kapattığım zaman bunu da şöyle gerdirerek dikeceğim. Motifli tarafı 45 santim olarak yapıyorsunuz. Arka fileyi 40 santim yapıyorsunuz. Neden? Arka fileyi de 45 santim yaparsanız çok büyük gelecek. Yastığınıza çok büyük gelecek ve yastığınızı şişik bir şekilde göstermeyecek arkadaşlar. O yüzden ön motifli tarafı 45 santim olarak örüyorsunuz. Arkadaki fileyi 40 santim olarak örüp gerdirerek sık iğne ile yapıyorsunuz. Kenarlardan yaptım. Yastığı da yaptığınızda şöyle gene gerdirerek yapıyorsunuz ki yastık şişkin dursun, motifler öne daha güzel çıksın arkadaşlar. Bundan da bir tane daha yapacağım. Bu kahverengiden de bir tane daha yapacağım. Gerçekten o kadar güzel bir model oldu ki ben çok beğendim. Bunlarım bitti. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Şöyle. İşlerini yapıyorum ilk önce. Bir tane yastık için 25 tane motif gidiyor. Burada 25 tane. Şimdi burada 25 25 50 tane motif yaptım. 2 tane yastığa 50 tane motifim gitti. Şimdi 2 tane yastığım daha kaldı. Burada 25 tane göbek var. Bir 25 tane göbek daha yaptıktan sonra kiremit rengine geçeceğiz. Videolar hesabımda var ama bir tane daha göbek göstereyim sizin için. Bir tane zincir. 5 tane zincir arkasına. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen baştakine batıp kapatıyoruz ve 2 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Buraya 12 tane göbek yapıyoruz. 12 tane, pardon, 12 tane göbek dedim. 12 tane ikili trabzan yapıyoruz. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu ve bunu illa bu renklerde yapmak zorunda değilsiniz. Bu ayçiçeği modeli. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben neden bu renkte yaptım? Benim koltuklarım ana rengindeki gibi krem rengi. Krem rengi olduğu için ben onu krem rengine uydurdum. Ve evim tek renk. Krem rengine de en güzel giden, bir de küçük koltuklarım koyu kahverengi. Krem rengine tek güzel giden renk kiremit rengi. Kiremit rengi de patlatıyor. O yüzden kiremit rengi yaptım. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 arkadaşlar. Bunu ilk başta yaptığımız trabzanın en köşesinden sık iğne yaparak birleştiriyoruz ve kesiyoruz. Bu kadar. Bu ipler sonradan içinde kalacak. Hiç kesmenize gerek yok. Aratalıya